Kolay gelsin. Bizim vergi levhamız nerede?
Sumru Hanım'a vermiştim sabah.
Ha, ne yaptı acaba?
E, çantasına koydu, şarj ettiğini söylemişti.
Tamam. Bakalım şimdi Sumru Hanım neredeymiş? Yani bir kere de gerektiğinde şu telefonu açsan sonra. Bunun çantası zaten buradaymış. Levha da burada zaten. İşte bu. Aa, deli mi ayol? Günlüğünü yanında mı taşıyor böyle?
Hah Sumru ne oldu, ne dedi?
Tamam dedi tabii ki. Ne diyecek canım? Tamam diyor.
Sumru çok sağ ol. Akşam çocukları göndermesi için de ikna etmişsin.
Yok canım, bir şey değil. İşte bak böyle yapacağız, anladın mı? Küçük küçük adımlarla yapacağız ama sen bana güveneceksin. Halledeceğiz. Hadi akşam görüşürüz. Ah, merhaba.
Merhaba. Sumru bu ne? Sakın günlüğüm deme. Okudum çünkü. Sumru bu ne dedim sana?
Sen benim çantamı mı karıştırıyorsun?
Boşuna uğraşma. Okudum diyorum sana. Anlamıyor musun?
Bak e, Hülya açıklayabilirim. E, bir dinle istersen.
Bana doğruyu söyle. Bunun sende ne işi var ya?
Hülya biraz sakin olur musun lütfen?
Hanımlar. Ne oluyor?
Ne olabilir? Her zamanki gibi Sumru Hanım bazı insanların özel hayatlarına dalmış, bir takım numaralar çeviriyor sanırım.
Müsaadenizle bunu ben alabilir miyim? Bunu ben verdim Sumru Hanım.
Pardon, siz şimdi ikiniz ne çeviriyorsunuz ha?
Biz bir şey çevirmiyoruz Hülya Hanım. Bilmediğiniz şeyler var ve bazı şeyleri yanlış anlamanız normal.
Yo. Bence ben gayet doğru anladım. Evet, sen o günlüğü okudun ve ona göre davrandın. Cenk ve Azra doğru söylüyor. Arda ve Damla'nın evliliğinde senin parmağın var Sumru.
Hülya Hanım, öyle bir şey yok. Arda ve Damla birbirlerini seviyorlar. Bunun Sumru'yla hiç alakası yok.
Ben size hiç inanmıyorum. Ve siz şu anda Sumru'yu niçin koruyorsunuz onu da bilmiyorum.
Tek bildiğim, ben artık seni koruyamayacağım Sumru. Buraya kadar.
Hülya haklı. Kaza olayını buradan öğrendin değil mi?
Evet, ne var? Ondan öğrendim. Boşuna bakınıp durma. Yırttım o sayfaları. Aptal değilim.
Gerçekten o kadar aptal değilsin. Bunu böyle ortalık yerde bırakabiliyorsun.
Eğer evde bırakırsam Hülya bulur diye yanımda taşıyordum.
Harika çözüm. Bulamadı gerçekten.
Dalga geçmeyi bırak istersen. Hülya gidip herkese anlatacak şimdi. Farkında mısın?
Evet. Bana da öyle geliyor. Esas Barış'ı anlattığında sen bittin. Bakalım o zaman ne yapacaksın?
Ben yanarsam sen de yanarsın Gürkan. Haberin olsun.
Seni de ateşe atarım diyorsun ha? Nasıl yapacaksın Sumru? Günlük bende.
Serap da bende ama.
O kadar emin olma. Bu işten nasıl sıyrılacaksın? Gerçekten çok merak ediyorum. Kolay gelsin.
Sumru, selam.
Ee, selam.
Nedir o elindeki öyle?
Ay e, eski günlüğüm ya. Eşyaları yerleştirirken buldum da. Ay, ay insan ne kadar saçmalıyor gençken. Böyle oturup saatlerce yazmışım yani. Vallahi o yaşlara dönmeyi hiç istemem açıkçası Hülya. Hiç.